Türkiye'yi oynatan program. Oynatan program.
في حاجات لازم اعمل.
Vay vay. Efendim devam ediyoruz birlikteliğimize. Ee, Ahmet hazır mısın? Bak çok güzel bir eski bir şarkı çalacağım. Muhittin abi bilir bunu. Hazır mısın?
Hastasıyız dede.
C- Hay hay. E, efendim şimdi ee, devam ediyoruz birlikteliğimize. on sekiz otuz. Son yirmi üç dakikamız. Vallahi birçok mesaj var Instagram, Twitter, Bilal Tavlak hesabına gelen mesajlar nasıl yetiştireceğim diye kara kara düşünürüm. Aklına gelenler oldu bu şarkıyı. Milletin geldi.
Gideceksin, vakit ayrılık vakti.
Vay vay.
Bugün her günden daha uzun sanki.
Muhittin abi hazır mısın?
Aşkımız, yolun sonundayız. Her şey söylendi, sırada susmak var. Bitti aşkımız, yol,
Hazır mısın Muhittin abi?
her şey
Efendim bilenler de söylesin.
yaşandı.
Haydi şimdi.
Ardına bakma yolcu, gece almaya geldi seni benden, beni bir daha sorma.
Can. Yarın mı nostalji yapacağız?
Gittiğin yerden geri dönmeye kalkma yolcu, kader almaya geldi seni benden, beni bir daha sorma yolcu.
Arama gittiğin yerden arama bu numarayı Bülent abi. Gönlümün başkenti Erzurum'da devam ediyoruz. Eski şarkılardan biridir Muhittin abi. Gençliğimizin şarkıları derken seninle aynı statüde yer aldığım için. <laughs> Yaşlandık ha Muhittin abi ya. Yemin ederim keşke ufaklığımıza geri dönsek ya. Dönmür mü sen? Niye? <laughs> Efendim Twitter Bilal Tavlak mesajlara bakalım.
Bugün her günden daha uzun sanki. Bitti aşkımız,
Yolun Sonundayız.
Her şey söylendi.
Oy oy.
Sıra
Çerkezköy'den Muhsin kızlarımla oturmuş seni izliyoruz İrem ve Ecrin. Onların da sana selam var. Buradan Oltu Özdere köyüne selamlar kendinize muhat olun. Hazır mıyız?
Hastasıyız dede.
Ardına bakma yolcu, gece almaya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu.
Arama gittiğin yerde.
Geri yolcu,
İstanbul'dan Arif. Seni ve programı severek izliyoruz buradan. Sevdiğim kıza selam yollarsan iyi yayınlar.
yolcu, arama gittiğin yer.
Aybüke bir sürü mesaj resim atıyorum. Ne okuyorsun ne de yayınlıyorsun. Bir de diyorsun mesaj atma. Ben öğrencim hep kontörlerimi sana harcadım mesaj atarak. Anam da sana küsür demiş.
Geri dönmeye kalkma yolcu.
Sevgili Elif'e de gelsin bu şarkı.
Beni bir daha sorma yolcu. Arama
Yüzen down değiller demiş Kahraman Koç.
gece almaya geldi seni benden. Beni bir daha
Buradan tüm sevdiklerime selamlar Emrah. Bilal Bey, çocuklarım İrem ve Emirhan'a öpücük gönderir misin? Bugün yine çok enerjiksin maşallah, sevgiler demiş. Sevgili İrem ve Emir, Emirhan'a Muhittin abi bir öpücük yollasana ağabey. Benim dudaklarım çatlamış.
Gece almaya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu. Arama git nereden.
Can can.
Geri dönmeye kalkma yolcu. Kader almaya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu.
Arama gittiğin yerden. Vay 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 vay. Efendim devam ediyoruz birliklerimize. Aa, bu neydi ben? Mesajlar. Şu an otobüsteyim, eve gidirem. Anam aradı dedi Bilal başladı, ben mesaj atmayı bilmirem. Mesaj at bir sarı kız çalsın yoksa seni eve almam. Anam Necla için çalarsan eve rahat girim demiş. Canıma çalmazı şimdi kız kapıda kalır. Çalmirem kapıda kal. Hep evde kalacak değilsin, biraz da kapıda kalır. Muhittin abi sen evlenirsen düğün giriş müziğin bu olsun.
ماشي براحتك يا أخي مصلحتك،
Hadi sana bir tane espri yapayım da ekranın karart. En hızlı sayı hangisidir? on. Niye onun arabası var? Betül Allah belan vermeye. İbo ekranı karat İbo, bu Betül benim başıma bela.
راحتك أنا حالي راحتك.
شفت كتير منك وحفظتك،
Betül için koskoca kanalın ekranını iki saniye kararttık. Seni kahrolasan inşallah evde kalasan. Kahrolmayasan ya.
عايز تحبس روحي في قلبك. لا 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 لا.
Oltu'dan Enes Mutlu Ağabey, nenemin izlediği tek program. Hayırlı programlar dilerim Bilo kardeş. Senin aracılığınla Ilıcalı Can Elvan yarime selam olsun Erol Tuğul. Can? Telefon? Kim? Alo kim? İyi oynadın bugün demiş. Allah neşeni arttırsın, iyi yayınlar. Meryem Yıldız Demir.
راحتي وخلي.
Yayında mı? Hani alo?
Alo.
Müdürüm efendim müdürüm.
Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam müdürüm.
Hayırlı yayınlar.
Allah razı olsun müdürüm. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ya bizi abone ettin Bilal'cim bu yayına.
Can.
Artık şantiyede kimseyi de çalıştıramıyoruz.
Akşam beşte oldu mu mesai bitti mi millet eve mi gidiyor müdürüm?
Yok, seni seyretmeye gidiyorlar.
E, tamam işte programı izleme. O zaman sen de ne et müdürüm? Şantiyeye A B L C D ekran televizyon al. Hepsi orada izlesinler kendilerine.
Yok. Öyle oldu mu hiç kimseyi çalıştıramayız. Ya bu karları kim kaldıracak Erzurum'dan Bilal'cim?
<laughs> Aynen aynen. Kar çalışması çok önemli. Vallahi müdürüm bu çatıların karına ne edeceksiniz?
Şimdi onları da bir ekip kurduk. Allah izin verirse çatıların üzerine e, vinçle çıkıp kırmaya çalışıyoruz bazı yerlerde.
Evet.
Tabii bazı yerlerde de vatandaşlarımız pencereden çıkarıp o buzları kırabilirler.
Tabii canım. E ama aşağının da emniyetini alması lazım.
Tabii onu biz alıyoruz zaten. Onu bize haber verdiler mi biz alıyoruz.
Evet bakın sevgili izleyenler, şu an e, Tuncay Başkanım, Erzurum Fen İşleri Daire Başkanımız. Evinizin çatılarının buzu var. Arayın. Numara var mı müdürüm numara?
Evet. Var bizim e, belediyeyi aradı mılar? E, belediyeden bize bildiriyorlar.
Belediye Belediyeyi aradığınız zaman geliyorlar hemen oranın güvenliğini. Eğer siz ulaşamıyorsanız kendileri kırırlar. Siz de ulaşırsanız babazar hemen. Buradan hem bile bir tane küreğinden vurun kırılsın.
Evet. Tabii tabii tabii.
Buradan da böyle e, kamu spotu da verelim müdürüm, değil mi?
Evet. E, Bilal'cim bir de biliyorsunuz e, e, Erzurumspor'umuzun bir kampanyası var.
Evet.
Bu mesaj kampanyası seksen dokuz yirmi beşe bir mesaj attı mı e, beş T L karşılığında hem Erzurumspor'umuza yardım oluyor hem de Erzurumspor'umuzu desteklemiş oluyoruz.
Evet.
Onu da bir oradan sen duyurursan senin hayranın çok.
İnşallah inşallah. Evet. Erzurum Büyükşehir Belediye'ye de e, yok estağfurullah müdürüm, benim ne ayrı. Hepimiz burada aileyiz. Hepimiz kardeşi.
Evet. Erzurum, başka Erzurumspor yok. Erzurumspor bir tane.
Aynen.
Siz de oradan yayınlarınızda vurgularsanız e, çok memnun oluruz. Yani bir Erzurumspor yönetimi olarak senden ricamız o.
Tamam. Tamam müdürüm. Tamam müdürüm.
Yayın hayatında başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Allah yolunu izini açık etsin inşallah.
Amin. Amin. Allah razı olsun müdürüm.
Selamlar, saygılar.
Kendine iyi bak müdürüm. Allah'a emanet ol.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Efendim?
Dance till the morning.
Sayın müdürüme de teşekkür ediyorum. Vallahi iyi çalışır müdürüm. Yani e, karla mücadeleden büyük şehir iyi çalışır. Yani, yani müdürüm iyi çalışır. Efendim devam ediyoruz. Son on beş dakika.
Hastasıyız dede.
Ahmet hazır mısın? Instagram Bilal Tavlak. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Öncelikle babam Kazım'ın çok selamı var. Bu aralar sizi çok göremiyoruz demiş. Kendisi çok özletti. Sıradaki şarkı ailemize gelsin. Selam yollar mısın Erzurum İspir Çayırbaşı köyünden Dilanur Karadayı. Bilal abi canın sağ olsun. Biz sana gömlek alırız demiş. Sizin ben o ciğerinizi yiyeyim. İşte bu, işte bu. Memleketinizin adamına sahip çıkın, gömlek alın.
Her gün bir şey daha biter
Ya biter. Tekirdağ Çorlu'dan.
giderek
Hep birlikte sizi izliyoruz. Tuğba Busa Neslihan Yağmur'dan tüm Erzurum'a selam olsun.
kayıtsız bir
Ahmet hazır mısın? Senin için ha.
başla.
Aa, Ahmet'le resmimizi paylaşmadım. Yarın paylaşacağım. Yarın iyi bir resim çekilek onu paylaşacak he. Bugün unuttuk. Hazır mısın Ahmet?
Hastasıyız dede.
Aldırma deli gönlüm giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden boş ver aldırma deli
Gel. Şarkılar söyle. Bilal abi lütfen okur musun bunu?
giden.
Bilal çok neşeli, çok iyi, tam bir dadaş. Bilal akıllı, Bilal gibi olun demiş. Vay vay. Ülkü bir mesaj göndermiş. Kardelen biz İzmir'de oturan Erzurum'a hasret kalan, her gün özlem kalan bir aileyiz. Programını her gün izliyoruz, seni çok seviyoruz. Anamın adı Hatice ve selam söylersen çok seviniriz. İzmir'e, Hatice Eze'ye selam.
Funny track out of tune now, and it's a little bit funny when I'm wrong now.
Özlem Poyraz demiş, özlemişim demiş, eyvallah.
In the pieces and fix them together just how I need them. Played in the club till twelve o'clock. Then what can I say?
Kardelen T V. Vay vay. Bilal ben Erzurum Yenişehir'den Eda Nur Çoban her gün seni izliyoruz seni. Avu babaanneminin babaannem dişlerini suya koyacakmış, gitmiş çamaşır suyu yerine yumuşatıcı dökmüş. Ne olur de ki o yumuşatıcı bir dahakine dikkat etsin. E ne bilsin ha, hayırsız torun, geç sen al de babaannen dişlerini suya koy.
Ola baban rahmet, biz de biz de Karslıyız, bir kü, e, Kürdün kızı çal da kurtlarımızı dökek inşallah yarın. İbo yarın biz nostalji mi yapıyoruz? Hani verdiğin sözler bu tarz mı? Yoksa Erzurum nostalji mi? Hmm. Ho ho. Ho ho. Instagram mesajları. Ben Erzurum'dan Sibel, Bursa'daki Nuruş teyzeme ve ailesi için güzel bir müzik çalarsan sevinirim. Dadaşlar diyarı Erzurum. Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la falan filan. Falan filan.
Buğday ellerini bu şehirde sevdim.
Anam Galali demiş, seni hayranlıkla izliyoruz. İstanbul'daki teyzeme selamlar. Mühittin abiye de selamlar. Sıradaki şarkı bütün Türkiye'deki Erzurumlara gelsin. Neşegül.
Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Pişman değilim ama tüm kederden.
Vay vay!
Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim gelir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya.
Yeşim İzmir Kemalpaşa'dan Erzurum Aşkale'deki dayılarıma, dedemler selam söylüyorum. Bir istek e, isteyeceğim. Çalar mısın demiş.
Hevesle
Yürür müyüm?
kim gelir ne bekliyor?
Kalır mıyım?
Kalır mıyım, ölür müyüm?
Ölür müyüm?
Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm?
Vay vay.
Hastasıyız dede.
Gelen mesajlar. Hayırlı akşamlar, ben Zeynep, çaldığınız Güzeller şarkısını kim söylüyor? Çok güzel, yeni mi çıktı o şarkı? İki senedir ben söylerim. <laughs> Kardelen T V.
Bu şehirde
Bilal kardeş selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar İstanbul Bağcılar Güneşli'den ee, Abdullah Karabıyık şahsında ve ekibine teşekkür ederiz. Bizim uşaklara mökkem bir ee, vay vay dede bayılırlar vallahi. Vay vay. Uşaklara da selam olsun İstanbul Bağcılar'a. Can. Değil mi? Çok yapmacık oldu. İçimden gelerek diyeyim. Vay vay. Oldu mu bu İbo? Vay vay. Elim kolum bağlandı vay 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 vay. La o şarkı nasıldı İbo? Ladırey aklıma geldi, onu çalayım. Demek sevdan bir yalandı vay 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 vay. Sevdiğime pişman ettin vay. E, oydu Mustafa Keser söylerdi değil mi? Hmm, nasıldı Ümit abi? Seni sevdim bir... Aynen aynen ya. E, ele çıktı, buldum. Buldum buldum ele çıktı. Ana na. Dur hele bakayım nasıl Mustafa... Oo, vay. Can can. otuz dokuz altmış dokuza en son gelen mesajı okuyacağım. Ne? Tamam ama şarkı bir girsin lan sözlerine. Erzurum'dan Muhammed Ağyürek seni şişe sene mi demiş. Severek izliyoruz, iyi ki Erzurumlusun, cansın canansın. Buradan biricik oğlumun biricik annesini sevdiğimi söyler misin? Kesin oku demiş. Okuduk. Tuncay Bey müdürüm ama bu şarkı benden sana gelsin. Hayırlısıyla bir de şarkının sözlerine girek. Ne? Valla.
Seni sevdim bir gül gibi vay vay. Soldu rengim kül gibi vay vay.
Vay vay.
Oçada koydun el gibi
Vay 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 vay.
sevdim.
Efendim şimdi bir reklam, reklamdan sonra buradayız. Vay vay. Dinem ne kadar şanslısınız değil mi? Siz Erzurumlu değilsiniz ya. Ay!
Can Can. Maşallah bu Abdullah Karabıyık. Evlatlarının resmini yollamış, kızı namaz kılır ile tatlı. Allah devamını geçsin inşallah. İlhan, İlhan ona da selam.
Yine takmış, çakıştırmış, süslenmiş. Her gün buradan gelip geçen kıza bak. Sanki anzer balı ile beslenmiş. Fidan gibi incecik bele bak. Sanki anzer balı ile beslenmiş. Fidan gibi incecik bele bak. İşte bele bak, bele bak, bele bak. Kemer düşük, göbek açık bele bak. İşte bele bak, bele bak, bele bak. Kemer düşük, göbek açık bele bak.
Tısı, tısı.
Aç sesini kardeş, kardeş. O, oynayacağım, oynayacağım.
Bilal Tavlak'la falan filan.
Bir o yana bu yana sallanır, sallandıkça gülden güle ballanır. Herkes onu birbirinden kıskanır. Fidan gibi incecik bele bak. Herkes onu birbirinden kıskanır. Fidan gibi incecik bele bak. İşte bele bak, bele bak, bele bak. Kemer düşük, göbek açık bele bak. İşte bele bak, bele bak, bele bak. Kemer düşük, göbek açık bele bak.
Can Can. Efendim programımızın bugün sonuna geldik. Son mesajımız. otuz dokuz altmış dokuza gelen son mesaj neymiş ona bakalım. Ben Kars Erzurum karışımı, İstanbul'dan Sultan, Gazi'den Havva. Abi bu ne ya, bağladım kafam, akıllı mısın deli mi ama süper demiş, oku demiş. Eyvallah. Ama ne güzel bak, kendi kendine tribe girmişsen. Program bitti.
Bu dala bülbül konar, bu dala ben yar için
İbo değil ama oynayarak kapatak bugün.
derler bu.
Efendim programımıza katkılarından dolayı firmalarımıza, sponsor firmalarımıza sonsuz teşekkürler.
Hoy bu bülbül konar, aram bana der bu dala.
Can Can alt, alt yazılarda, reklamda, bu alt yazılarda, her şeyde Abdullah. Efendim programda bu seslerin size iyi gelmesini sağlayan Ümit abi.
Ayrıca
Derdimi yar derdimi ben çekerim.
e, haber merkezinde şu an bana melül melül bakan sevgili Yunus Akgül.
Ben çek.
Ha, ne? Sen kim? Kadir? Olabilir diyeceğim, Kadir Doğan, tamam. Sene de günah. Ama haber merkezi ne kadar aj ya. Ölü yiyenler. En bile bakır ki bana minnenle bir selam söyle. <laughs> Aynen aynen.
Ben yar için bana.
Ayrıca Jimmy Jip'te Ahmet. Yönetmenimiz İbrahim Çikinibo. Ve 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 adamın dibi, adamın ham maddesi Kral Mehittin abi.
Budaklanır mı dalları?
Yayın müdürümüz Yunus Butekin'e, Hamise Balki'ye, Kardelen T V Genel Yayın Yönetmenimiz Soner İstanbullu'ya ve Kardelen T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya. Sonsuz teşekkürler ve tabii ki bizleri her zaman yüreğiyle izleyen siz büyük izleyicilerimize, gönlüyle yüreğiyle bizleri izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize möhkem bakın. Kurban olduğum Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Mühittin abi kapat ışıkları.
Sakladım dalları, sakladım bir geri budakladım dalları, sakladım anasının yanında kızını, kucakladım anasının yanında kızını, kucakladım.
Türkiye'yi oynatan program.
Bilal Tavlak'la Falan filan. <laughs>
Erzurum kalaya bakar, tipi savurur yakar. Elə bir yar sevmişem, her gelen ona bakar. Erzurum kalaya bakar, tipi savurur.